Suneri lütfen anlamaya çalış.
Neyi anlayacağım? Bütün bunları yaptığına hala, hala inanamıyorum. Şantanu'yu hiç dinlemeden reddettin. O çok iyi bir çocuk. Benim de üzerime titriyor. Ama sen benim mutlu olmamı istemiyorsun.
Suneri tatlım neler diyorsun? Ben senin dünyanın en mutlu insanı olmanı isterim canım. Yalnız Şantanu... Suneri lütfen güven bana. Az önce yaptığım şeyi iyiliğin için yaptım.
Sözlerin bitti mi? Artık beni yalnız bırak, tamam mı?
Şuna bak.
İstemiyorum abi. Hiçbir şeye bakmak istemiyorum.
Olsun, en azından şuna bak. <laughs> Tipi görüyor musun?
Benim çok uykum var. Gidiyorum.
Bekle. Ne oldu sana? Dur bakayım, gözlerin kızarmış senin, yanılıyor muyum? Bana bak, ağladın mı yoksa?
Hayır, yok öyle bir şey. Gidebilir miyim? Bu arada senden çok rica ediyorum. Yengeme kötü davranma lütfen. Sevdiklerimizi üzmeyelim. Hep el üstünde tutalım onları. Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz olmalı.
Ne? Sevmek mi? Sen aklını oynattın galiba. Sevmek de nereden çıktı şimdi?
İyi geceler. İyi geceler yenge.
Evet. İyi geceler.
Bir şey söylemek için geldim.
Ne oldu Şantanu? Dünden beri farkındayım. Benimle konuşmaktan sürekli kaçıyorsun. Akşam sofrada hiç konuşmadın. Kahvaltıda da hep sustun. Yüzüme bakmadın bile. Sanki ben yokmuşum gibi. Neden böyle?
Bak Sunehri. Bunu söylerken çok canım yanıyor. Ama aramızdaki her şey bitti artık.
Bitti mi? Nasıl bitti?
Yani sen ve ben. Bu ilişki bitti.
Ama sen bana ilişkimize biraz zaman tanımalıyız dedin. Kendin söyledin birbirimizi anlayabilmemiz için.
Sunehri, Parvati ablam benden hiç hoşlanmıyor. O sevmedikten sonra diğer aile üyeleriyle konuşmak neyi değiştirir? Bu iş imkansız. Ailen ilişkimize asla onay vermeyecek. En iyisi senin beni unutman.
<sighs> Sunehri, ben başını derde sokmayı asla istemem. Bil ki seni gerçekten çok seviyorum. Belki ayrılığı kaldıracak gücüm var. Ama seni acı çekerken görmeye yok. Belki de ben aşktan yana şanssız biriyimdir. <sighs> Çok üzgünüm Sunehri.
Şantanu, hayır. Elbet bir çıkış yolu vardır değil mi? Mutlaka bir yol var.
Bu işin hiçbir çıkış yolu yok Sunehri. Anla lütfen.
Şantanu! Şantanu!
Ne oldu Sunehri?
Her şey bitti işte, al. Mutlu oldun mu? <laughs> İlişkimiz bitti artık. Git buradan, git. Git hadi. Senin yüzünü bile görmek istemiyorum.
Paro, seninle konuşmamız...
Binbaşı konuşmamız.
Söyle.
Hayır, önce sen söyle.
Geçen gün odada bulduğun kurşun vardı ya. Hangi silaha ait olduğu ortaya çıktı.
Öyle mi? Hangi silahtanmış?
Silah BSD'ye ait.
Ne? BSD'ye ait öyle mi? İyi de bu nasıl mümkün olabilir?
O gece odada yalnızken sana saldıran her kimse onu hiç görmedin, öyle değil mi?
Evet. Sonra da Şantanu geldi.
Ve boğuşurken yaralandı.
İyi ama binbaşı. Saldırgan o gece Şantanu'yu o silahla yaralamıştı. Bu demek oluyor ki yani...
Bence de. Onunla konuşmalıyım.
Ben de geliyorum.
Biz de sana geliyorduk.
Ne oldu amirim? Beni bu saatte Bayan Parvati de mi geldi?
Sorularım var.
Ona Sunehri ile ikimizden bahsetmiş olabilir mi? Amirim aslında ben size...
Daha soruyu sormadan cevap vermeye başladın. Ben sana kurşunu soracağım.
Kurşun mu? Hangi kurşun?
O gece saldırganın silahından çıkıp seni vuran kurşun. Parvati o kurşunu duvarda buldu. Ben de başka bir şey buldum. Neyle ateş edildiğini.
BSD'ye ait bir silahmış. Bildiğim kadarıyla senin bir...
Evet amirim. Benim silahımdan çıktı.
Ne dedin?
Ne? Ama saldırgan o gece seni vurmamış mıydı?
Efendim, ben de ona ateş ettim ama ne yazık ki hedefimi vurmayı başaramadım.
Ama ben tek bir silah sesi duydum o gece.
Amirim, o sırada hanımefendinin gözleri bağlıydı. Ben de silahıma susturucu takmış bulundum. İsterseniz kontrol edin, sorun değil.
Hayır, gerek yok. Sadece sordum. Demek kurşun senin silahındandı.
Evet amirim.
İyi geceler.
İyi geceler. Bayan Parvati. Teşekkür ederim. Amirime bir şey söylemediğiniz için. Ayrıca özür de dilemek istiyorum. Bana söylediklerinizde çok haklıydınız. Sizi anlıyorum. Resmen ip üstünde yürüyorsun Şantanu Kumar. Çok dikkatli olman lazım. Yoksa oyun her an bitebilir.
İkram.
Benimle konuşmak istiyordun değil mi?
Evet, bir şey söyleyeceğim. Şu Şantanu...
Komutanım. Tamam, hemen çıkıyorum. Sonra konuşuruz. Dinliyorum efendim.
Özel bir duyurumuz var. Sumer Ranavat 1 puanın sahibi olurken Şatabdi Sisodya hala 0 puanda. <laughs>
Farkındaysan bugün bitti. Ama yarın güneş doğduğunda ben hala burada olacağım. Tabii sen de öyle. Bu oyun daha yeni başladı canım.
O kadar güzelsin ki. Sen bugüne kadar gördüğüm en güzel, en güzel yavru kertenkelesin. <laughs> Kertenkele. <laughs>
İstediğin kadar gül Sümer Ranavat. Ama şunu sakın unutma. Evlendiğin kadın çok akıllı biri.
Göreceğiz. <laughs> Göreceğiz kertenkele. <laughs>
Ah. Satabdi Sisodia 0 puan ha? Sen şimdi görürsün. Satabdi Sisodia ben kazanacağım dedikten sonra onu kimse durduramaz. Günaydın Bay Kertenkele.
Hayır, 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 sakın, sakın yapma, hayır, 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 hayır Şatabdi, ben çok korkarım, çok korkarım, yapma, hayır, hayır, sakın üstüme atma, hayır, hayır, uzak dur, uzak dur, hayır, hayır, sakın, sakın atma, sakın, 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 git, hayır, hayır.
Atayım mı? Geliyor, geliyor, geliyor. Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Aa, geliyor. Geliyor, geliyor. <clears throat> Önemli duyurulur. Sümer Ranavat 1, Satabdi Sisodia 100 puan. Bana kertenkele mi demiştin? Ben de başına gerçek bir kertenkele koydum. Sakın bir daha ukalalık etme. Çünkü ben daha akıllıyım.
Sen ne yapıyorsun?
Bana neden çelme taktın? Kalbine dikkat et. Bu şekilde atmaya devam ederse birden patlayıverir.
Ne oluyor?
<clears throat> Yok bir şey.
Şatatbi, iyi misin sen?
Evet.
Evet abi, geliyorum.
Kötü bir şey olmasın da.
<laughs> Bugün çok istedim ama konuşamadık. Bak, Şantanu için...
Hmm.
Seninle önemli bir konuda konuşmalıyız. Beni sabırla dinle lütfen. Söz ver hemen kızmayacaksın. Şantanu Suneri'ye aşık olduğunu söyledi. Suneri de aynı şekilde ondan hoşlanıyormuş. Ama bu işte bir iş var. Belki de insanları tanımakta ve anlamakta çok da yetenekli değilim ben. Ayrıca Suneri de ondan gerçekten çok hoşlanıyor ama... Binbaşı, ben sana kızma demiştim ama sen tek kelime bile etmiyorsun. Binbaşı. Şantanu müsait misin? Biraz konuşmak istiyorum.
Ne yaptığını sanıyorsun? Benim odama böyle hırsız gibi nasıl girersin? Özür dilerim. Size o şekilde bağırmamam gerekiyordu.
O kimin fotoğrafıydı? Hem neden saklıyorsun?
Bir şey saklamıyorum. Fotoğraftaki abim.
Onu görmemi neden istemiyorsun anlamadım.
Çünkü bu benim için özel bir konu. Siz nasıl benim ailenize uygun biri olmadığıma karar verdiniz? Beni nasıl Sunehri'ye layık görmediniz? Ben de sizin özel hayatımı bilmenize uygun bulmuyorum. Eğer onu bir daha odamı karıştırırken yakalarsam kötü olacak. O zaman...
Şantanu.
Ne var, ne istiyorsun?
Bunlar da ne?
Annemin bazı mücevherlerini aldım. Buradan hemen gitmemiz lazım. Fazla vaktimiz yok, hadi.
Ne demek bu?
Yani sen haklıydın demek. Ailem bu ilişkiyi asla kabul etmeyecek. Üstelik de neden sırf ablam öyle istiyor diye ayrılalım ki? Buradan birlikte kaçar, hemen evleniriz. Sonra da geri döner ve herkesten özür dileriz, ne dersin? O zaman kararımızı kabul etmekten başka çareleri kalmaz.
Ama Sunehri
Bir şey söyleme. Beni gerçekten seviyor musun?
çok seviyorum. Ve evet haklısın. Sen nasıl istersen öyle yapalım biz de. Benim bir tanecik Sunehri'm. Bir an tüm umudumu kaybetmiştim. Bu oyunu artık daha...
Sunehri? Sunehri daha uyanmadın mı? Bak zencefilli çay kendi ellerimle yaptım. Seversin değil mi? Ne o? Bana dün için hala kızgın mısın? İtiraf ediyorum aslında Rudra ile konuşmak aklımdan geçti. Hadi ama kalk artık Sunehri. Bak dışarıda hava çok güzel.
Ah! Ne oldu anne, ne var? Böyle erkenden neden çağırdınız?
İster öğleye kadar uyu, ister erkenden kalk. Benim için fark etmez. Benim tek derdim babanın sana dün gönderdiği para kızım, tamam mı?
E?
E'si o 31 bin rupi istiyor. Hani nerede para?
Ah, ama anne, ben vermek istemiyorum.
Bana baksana sen. Biz babanla bir anlaşma yaptık, tamam mı?
Evet ama evlilik için. Bu sürece törenler, yemin ve hediye töreni de dahil. Yani hediye töreni anlaşma maddelerimizden biri oluyor anneciğim. Bu durumda hediyem nerede?
Bir dakika, sen ne yapıyorsun öyle?
Siz vermediniz, ben de kendi hediyemi kendim seçiyorum.
Bırak. Bırak onu.
Anne, vay canına. Bayağı zeki biri çıktınız. Mücevherleri saklamışsınız.
Saçmalama. Nerede benim takılarım? Onun içindeydiler. Birikmiş param. Ah, altınlarım da gitmiş. Hepsi gitmiş. Hepsi nerede bu?
Abla, Şantanu nerede abla gördün mü?
Hayır, az önce odasına çay götürdüm ama orada değildi. Ne oldu? Belki koşuyordur.
Neden endişelendin? Ne var yine? Bana da söyle de ben de bileyim.
Şey oldu, şey yok.
Aman Allah'ım, takılarım gitmiş. Bütün altınlarım. Hepsi ortadan kaybolmuş. Bütün param, her şeyim gitmiş. Nerede bunlar? Nerede bunlar?
Neden öyle yüzüme bakıyorsunuz? Polisi arayın. BSD'ye haber verin. Çabuk bir şey yapın.
Yenge önce sakin olun. Ne oldu doğru dürüst anlatın.
Sunehri yok. Şantanu da yok. Üstelik yengemin parası, takıları. Ya onları... <laughs> Binbaşı çabuk benimle gel. Söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Ne?
Gel dedim.
Paro. Şantanu ve Sunehri olayı nedir?
Birbirlerine aşık oldular binbaşı. Şantanu Sunehri'ye evlenme bile teklif etti. Sunehri tam cevabını verecekken onları yakaladım ben. Birlikte gördüm.
Ne zaman gördün? Ne zaman söyle Paro.
2 gün önce. Bunu defalarca anlatmaya çalıştım ama nedense her defasında...
Daha çok çabalamalıydın Paro. Bir şekilde anlatmalıydın. Denemekle çalışmakla olmaz. O yılan buraya güya görev için geldi. Sonra da ben de onun canını okumazsam.
Binbaşı.
Paro. Amca!
Ne oldu? Neden durduk şimdi?
Çünkü görevimi tamamladım.
Bu da ne demek? Ama Jaipur uzakta değil mi? Hani erkenden orada olmalıydık?
Bir yere gitmek istemiyorum.
İstemiyor musun? Nasıl yani?
Şşş. Beni seviyor musun Sunehri?
Evet. Çok.
Peki bana güveniyor musun? O zaman beni affet Sunehri. Ben buraya bir görev için geldim ve onu tamamlamam lazım.
Ne?
दिल की धड़कन।